Yeni Asır Televizyonu Ege Bülteni'nden mutlu haftalar sevgili seyirciler. Ege gelişmeleriyle haftanın ilk gününde sizlerle birlikteyiz. Takvimler Ağustos ayının 5'ini gösteriyor ve bugünkü bültenimize bayramda yaşanacak turizm hareketliliğiyle başlayacağız. Ramazan ayının yaz tatiline denk gelmesiyle olumsuz etkilenen turizm sektörü, geride bıraktığımız Haziran ve Temmuz ayında yaşadığı düşüşü bayram tatiliyle telafi etmeyi hedefliyor.
Ulaşımdan gıdaya, konfeksiyondan kozmetiğe kadar pek çok sektörü canlandıran bayram ekonomisi turizmcilerin de yüzünü güldürüyor. Konaklama rezervasyonlarını bayram öncesi tamamlayan turizmcilerin Ramazan Bayramı tatili için hazırlıklarını tamamladığını bildiren Ege Turistik İşletmeler ve Konaklamalar Birliği Başkanı Mehmet İşler, Türkiye ve Ege turizminin bayram dopingi yaşadığını söyledi. İlk 6 ayda Türkiye'deki turizm rakamlarının %14,5, İzmir'de ise %4,5 oranında artış gösterdiğini belirten Başkan İşler, geçen yıla göre rakamların artış gösterdiğini kaydetti. Ramazan'ın yaz aylarına denk gelmesi nedeniyle Temmuz ayında düşüş yaşandığını kaydeden İşler, Ramazan Bayramı tatiliyle turizmde hareketli günlerin yeniden başlayacağını kaydetti. Ağustos ayı ve bayramla birlikte Türk turizm sektöründe başlayan yükseliş ivmesinin Arife ile birlikte %100 doluluğa ulaşacağını açıklayan İşler, tatilcileri Ege'ye davet etti.
Telefon hattımıza dönelim. Etik Başkanı Sayın Mehmet İşler hattımızda. Sayın Başkan merhabalar, iyi akşamlar.
Merhabalar, iyi akşamlar tüm izleyicilerimize.
Çok teşekkür ediyorum. Az önce de söylediğimiz gibi Haziran ayında özellikle durgunluk had safhadaydı turizmde. Peki bayram turizmcilerin yüzünü güldürebilecek mi?
Efendim, hepinizin bildiği gibi Ramazan ayı hem sezonun en yüksek ayı olan Temmuz'a denk geldi, mübarek Ramazan ayı. Hem de bir de gezi olayları bunun da üstüne daha önce geldiğinden dolayı ufak bir ivmede düşüş vardı. Ancak biz Ağustos ayı ile birlikte, Şeker Bayramı ile birlikte çok ciddi bir sıçrama gösterdik ve bir bayram dopingi yaşıyor turizm sektörü. Ve bu sektör gerçekten bu sene itibariyle, 2013 senesi itibariyle en yüksek rakamlarını egale edeceği bir aya girmiş oluyor Ağustos ayı itibariyle. Bayram turizmcilere doping olduğu gibi biliyorsunuz turizm sektörü 54 tane yan sektörde besleyen bir sektör olmaklığından dolayı toplam üretim ve toplam tüketime baktığımızda doğal olarak turizmle ilişkilendirilmiş olan yan sektörleri de canlandıracak, ekonomiye ciddi bir destek verecektir. Biz bayramda diyoruz ki bu dopingi yaşarken şu anda %99'a varan doluluk oranlarımız Arife gününden itibaren %100 doluluğa gelecek olup Türkiye'nin seçilmiş ve nadide yeri olan, en iyi destinasyon noktası olan, turizmin ilk çıktığı yer olan güzel Ege'mize tüm vatandaşlarımızı davet ediyoruz. Ege'nin bugün Kort Azur gibi gerçekten dantel gibi kıyılarında ve klimalandırılmış olan ikliminde bayramlarını geçirmeleri için tavsiye ediyoruz.
Sıcağı buram buram hissetmeyecekleri, nemin az olduğu ve rüzgarın çok güzel insanın tenini okşadığı Ege'de bayram geçirmelerini büyük bir kendilerine önemli belirtmek istiyoruz, tavsiye ediyoruz. Bildiğiniz gibi her bayramda bizim en büyük belamız trafik terörüdür. Güzel Ege'mize gelecek olan vatandaşlarımızın muhakkak trafik canavarına kurban gitmemeleri için kemerlerini bağlamalarını ve hep birlikte bu Ege'de bayramın tadını şeker gibi geçirmelerini sektör olarak biz özellikle tavsiye ediyoruz ve öneriyoruz.
Evet, bu konuda çok çok dikkat edilmesi lazım. Her konunun başı aslında dikkat. Özellikle trafikte, bayram trafiğinde hele hele.
Evet.
Geçtiğimiz günlerde yaptığımız telefon bağlantısında da son yaşadığımız gezi olaylarının 2014 yılına etki olarak 2014 yılına sarkacağını bahsetmiştiniz.
Evet.
Bu konuda yapılan olumlu gelişmeler var mı?
Evet. Şimdi bir kere basın olarak, medya olarak duyarlı ve hassas yayıncılığınızdan dolayı sektör adına sizleri çok tebrik ediyoruz. Ve şunu söylemek gerekirse tam da sektörün kalbinin içindeki olan soruları soruyorsunuz. Doğrudur, 54 sektör dediğimiz ve bir otele 1200 kalemin girdiğini düşünecek olursak sadece bu turizm sektörünü değil, demin söylediğim gibi yan sektörleri de çok etkileyecek bir soruyu sordunuz bize. İzmir 6. ay, ilk 6 ay sonu itibariyle %4,5 geçen sene oranla artış gösterdi. Güzel ülkemiz ise %14,5 gibi bir artış gösterdi. Ancak gezi olaylarıyla birlikte gezi olaylarının biraz çok fazla abartılıyor. Şöyle abartılıyor. Sektöre çok büyük zararları verdiği söylense dahi bile biz şu andaki basında, özellikle dış medyada çıkan kadar sektör olarak bunu çok hissetmediğimizi söyleyebilirim İstanbul dışında. Ancak hiç mi etkisi olmadı? Evet, etkisi olmuştur. Bunlar da ancak bir yavaşlama, rezervasyonlarda bir ağırlaşma olarak gözükmüştür. Ve bizim söylediğimiz şudur: bu tip toplumsal olaylar olduğu ilk zamanda etkisinden daha çok bir sonraki dönemlerini etkiliyor. 2014'te maalesef bu tip olayları etkisinden daha çok olarak karşımıza pazarlamada çıkartıyor yabancı tur operatörleri ve 2014'ün tam da şu sıralarda sözleşmelerini yaptığımız zamanlarda bize diyorlar ki 2014'te seçiminiz var, Türkiye'de bir takım sosyal hareketlilik olabilir, Türkiye'yi satmakta zorlanabiliriz diye gezi olaylarını abartarak önümüze koyuyorlar bir mazeret olarak. İkincisi, biz diyorlar alkol yasağı ülkenizde çıkıyor. Bu yasa onaylandı Cumhurbaşkanımızdan. Gelen turistlere karşı biz burayı satarken zorlanacağız. Bu durumda alacağımız şu andaki yapacağımız anlaşmalardaki kontenjan anlaşmalarını ve verdiğimiz fiyatları kırmamız gerekiyor. Çünkü 2014 bizim için riskli gözüküyor diyorlar.
Evet.
İşte Türkiye olarak biz bunu kırmak adına Kültür ve Turizm Bakanlığı ile birlikte Sayın Bakanımızın talimatıyla özellikle Almanya, İngiltere, Dubai ve Rusya pazarına gittik. Bu zihniyetin, bu fikrin kırılması adına ciddi bir tanıtım atağına geçtik. Ve bu atakla da biz Türkiye'nin ekonomisinin ve Türkiye turizminin önünü açmak adına ciddi bir çalışma yaptık. Bu konuda özellikle Kültür ve Turizm Bakanımız Sayın Ömer Çelik'e buradan sektör adına teşekkürlerimizi iletmek istiyoruz. Kendisinin çok hassas ve dikkatli çalışmasıyla biz bu noktada gayet güzel başarı elde ettiğimize inanıyorum.
Evet.
Kısacası şunu söylemek gerekirse, dünya turizminin 1/3'ünün gerçekleştiği Akdeniz çanağında biz Türkiye turizmi olarak gerçekten emin adımlarla gidiyoruz. Ve bu noktada Türkiye turizmini artık kırılganlık eşiğini aşmış bir şekilde ciddi bir ivmeyle yoluna devam etmektedir. Ancak Türkiye turizmi için bu yeterli değildir. Yeni ürünler koymamız gerekiyor. Türkiye turizmine sadece kum, deniz, güneşin dışında yeni kültür, inanç dediğimiz, gastronomi dediğimiz figürleri ve yeni oyuncuları koymamız gerekiyor. Bence bugüne kadar hiç oyunun içinde olmayan bir doğuyu koymamız gerekiyor. Ve hepsinden daha önemlisi de artık turizm çeşitliliğine Türkiye'nin kum ve denizinin dışında pazarlanabilir yan ürünleriyle artık gelirlerde artış göstermesi gerekiyor. Bugün 36 milyon turistin geldiği, 29,5 milyar doların girdiği bu ülkede gelen turist sayısına göre biz turizmci olarak kesinlikle gelirlerin arttırılmasından yanayız.
Evet.
Artık Türkiye turizm politikasının bir devlet politikası olarak gelirlerin arttırılmasına yönelik turizm çeşitliliğine gitmesi gerekiyor. Biz bunu sektör olarak çok ciddi bir şekilde her yerde dile getiriyoruz ve özellikle de siz değerli basınla, medyayla ve Yeni Asır ailesiyle de tüm halkımızla da bunları paylaşmak istiyoruz.
Pekala. Şimdi süremiz kısıtlı Sayın İşler ama bunu sormadan edemeyeceğim. Toplumsal olaylardan bahsettik. Keza Mısır'da da oldukça büyük toplumsal olaylar var. Çatışmalar bile yaşanıyor. Şimdi bazı turizmciler, bazı yetkililer der ki buradaki olaylar nedeniyle oraya gidecek olan turistler bize gelecek, Türk turizmi çağ atlayacak gibi sözler var, söylenmiş olan sözler var. Bu ne derece doğru yaklaşımdır?
Şimdi efendim bu kesinlikle elini ovuşturarak komşunun kötü gününde oradan medet ummaya benziyor. Bize bunlar yakışmaz. Türkiye Cumhuriyeti ve Türkiye çok köklü bir devlet politikasından gelmektedir. Kendi devlet politikasının adabı vardır. Dolayısıyla bugün Mısır dediğiniz zaman Antalya'ya gelen kadar turist sayısı gelmektedir. Bugün bizim Antalya'mıza yılda 10 milyon turist gelirken Mısır'a da bugün 11 milyon gibi bir turist geliyor. Dolayısıyla Türkiye bu turist sayısının hepsinin Türkiye'ye gelmesi mümkün olmayacaktır. Böyle bir okazyonda belli bir kısmı gelecektir. Ancak biz turizmciler olarak hiçbir komşumuzdaki olan herhangi bir sosyal sıkıntının, ekonomik sıkıntının veya bir doğal afetten dolayı ellerimize ovuşturarak oradan medet umacak kadar kendimizi aciz görmüyoruz. Bu hem bizim Türk halkımıza, hem bizim Müslüman olan inancımız, dinimize, hem de bizim ticaret ahlakımıza sığmaz. Biz herkesin çok dostane bir şekilde ticaret yapmasından yanayız.
Evet.
Dostumuz Mısır, dostumuz kardeşimiz Mısır, halkın iradesinin olduğu Mısır'ın biz her daim yanındayız ve sektör olarak da Mısır'la beraber yan yanayız. O yüzden dolayı ısrarla altını çiziyoruz.
Biz dostlarımızın kötü gününden menfaatlenmeyecek kadar bu noktada kendimizi son derece irade sahibi kılmış bir ülkeyiz, bir milletiz ve kimsenin kötü gününden menfaatlenmiyoruz. Bugün onlara olan sıkıntılar yarın başka şekillerde bize olabilir. O yüzden dolayı da her zaman için biz özellikle sağduyulu ve iyilikle bakan bir sektörüz, nezaketle bakan bir sektörüz. Mısır halkının da demokratik yolda sağlam adımlarla ilerlemesinde sonuna kadar destekleyen bir sektörüz.
Peki efendim, Etik Başkanı Sayın Mehmet İşler, verdiğiniz bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Umarız bayram tatilinden başlayarak 2014 yılına kadar turizmimiz gerçekten çağ atlayıcı adımlar atar. İyi akşamlar diliyoruz size.